Merhaba, bu videomuzda Zalman C N P S on dört X soğutucuyu tanıtıyoruz. Şimdi bu, bugüne kadar herhangi bir videomuzda bu arkadaşa benzer bir arkadaşı hiç tanıtımında bulunmadık. Ee, direkt olarak baktığımız zaman gerçekten değişik fütüristik bir tasarıma sahip. Peki soğutucu dedik, nasıl bir soğutucu, ne işe yarar, ee, bize nasıl faydaları var? İsterseniz bunları inceleyelim. Aslında burada tanıtmakta olduğumuz bu soğutucuyu siz zaten daha minik boyutlarda, e, fark etmeden evinize soktunuz. Nasıl yaptınız bunu? Bir işlemci satın aldınız ve bunu bilgisayarınıza bağladınız. İşlemcinizin üzerinde aslında entegre olarak az önce söylediğim gibi e, Zalman'ın üretmiş olduğu soğutucuya benzer ama çok daha e, minimal ölçeklerde işlemciyi performans anlamında olumlu yönde ve kullanırken de işlemcinin ısınmasını engelleyecek olan soğutucular mevcut. Peki burada neden bu kadar e, yaklaşık olarak iki el büyüklüğünde e, bu kadar büyük bir soğutucuya ihtiyaç duyacağız? Ona bir bakalım. sekiz yüz yetmiş beş gramlık bu arkadaş e, iki farklı materyalden oluşuyor. Birincisi bakır, diğeri alüminyum. E, peki neden ihtiyaç duyuyoruz? Şimdi işlemciler fabrikada e, üretildiklerinde ve biz kullanıcılara sunulduğunda belli başlı işlem gücüne yakın avarajlarda bize sunuluyor. E, ama modifikasyonu seven kullanıcılar için ve daha fazla işlem gücüne ihtiyaç duyan kullanıcılar için e, minik dokunuşlarla, minik değişikliklerle işlemcinin müsaade ettiği kadar da overclock dediğimiz e, limit aşımlarına gidebiliyoruz. Şimdi limit aşımına gittiğiniz zaman işlemci üzerindeki e, işlem gücünü ve hızını arttırdığınız için çok daha fazla e, ısınma problemine karşı, karşılaşabiliyorsunuz. Peki işlemcinin üzerinde soğutucu yok mu? Var. Ama işlemcinin üzerinde bulunan soğutucular e, normal standart kullanımlar, standart avaraj rakamlar için e, üretilmiş ve kullanıma sunulmuş olan soğutucular. Burada da devreye Zalman'ın e, üretmiş olduğu bu büyük arkadaş devreye giriyor ve bizi limit aşımlarında e, ya da daha fazla e, soğuğa e, ihtiyaç duyduğumuz e, işlem güçlerinde bizi bu külfetten kurtarıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Şimdi iki farklı materyalden oluştuğunu söyledik. Aslında e, birkaç ekstra bileşen mevcut. Bunlardan e, biri tabii ki buradaki bakır yüzey. Bakır yüzey ısı borularıyla birlikte soğuğu elde etmemize, e, elde etmemizi sağlıyor. İşlemciye değen buradaki alt taban işlemcideki sıcaklığı e, alıyor ve direkt olarak alüminyum yapraklara, buradaki alüminyumdan e, imal edilmiş olan yapraklara dağıtıyor.
Peki burada soğukluk, e, burada da ısıyı aldığımızı varsayıyoruz. Bu ısıyı nasıl yok ediyoruz? Hemen içinde bulunan on dört santimlik büyük pervanesi sayesinde var olan ısınan havayı da direkt olarak dışarı atıyoruz. Bu sayede büyük bir ısı dengesi ve gerçekten, e, buradaki bu soğutucunun da kapasitesinin büyüklüğü sayesinde de ideal sıcaklığı, ideal sıcaklık ortamını yakalıyoruz. Soğutuculardaki en büyük problem tabii ki soğutma, e, verilerini iyi yapmıyor olması da bir etken ama, e, en büyük problemlerden bir tanesi de ses sorunsalı. E, bilinenin aksine aslında fanların çapı büyüdükçe, e, çıkarttığı ses artmaz, aksine azalır. E, çap büyüdüğü için daha az devirle dönecek, yani dakikada dönüş sayısı, e, daha azalacağı için bu sayede daha az ses çıkartacak ki zaten Zalman'ın buradaki en büyük iddiası da, e, çok sessiz ve çok ideal sıcaklığı soğutma, e, ortamını yaratması üzerine çıkmış. Yani evet, burada tasarımsal olarak bir, e, değişiklik, farklılık, güzel bir, e, yapı var ama aynı zamanda bizim dikkatimizi çeken fazla işlemci, yani işlemci yorduğumuzda fazla soğutmak istediğimizde karşımıza çıkan bu ses sorunsalını da ortadan kaldırmak. E, artı olarak siz isterseniz buradaki on dört santimlik orta tarafta bulunan on dört santimlik, e, pervanenin haricinde dış kanatlara da bir, e, sol bir de sağ olmak üzere iki adet daha, e, pervane bağlayabiliyorsunuz. Modifikasyon yapanlar çok yakından bileceklerdir. Bu tarz cihazların, e, uyumlu olduğu işlemciler, kasalar, e, yüzey alanları gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Burada da, e, bağlamak istediğimiz işlemcide de acaba hangisine bağlayabiliriz dediğinizde, e, A M D ve, e, Intel platformlarında en güncel işlemcilere rahatlıkla, e, bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz ki zaten bunun içinde, e, hemen kutunun içerin-, içerisinde bulunan fazla fazla ve, e, kullanımı kolay soketler sayesinde de, e, bu bağlantı çeşitliliği çok fazla arttırılmış. Ama siz tabii ki tam listeyi Zalman'ın, e, ürünün internet sitesine girdiğiniz zaman tam listeyi, e, istediğiniz, e, hangi ku-, su-, işlemcide kullanacaksanız tam listeyi rahatlıkla oradan inceleyebilir ve size uyup uymadığını kanaat getirebilirsiniz. Karşımızda bulunan ürün gerçekten özel bir ürün. E, nasıl kullanılır, nasıl yapılır bunu tabii ki, e, teknolojiyi yakından takip edenler çok iyi anlayacaklardır ve kullanacaklardır. Ama eğer siz, e, böyle bir çözüm arıyorsanız, böyle bir çözüm ve cevap istiyorsanız işlemcinizi overclock kullanmak, aynı zamanda ideal ortamda soğutmak ve bu işlemlerin tamamını da sessizce gerçekleştirmek istiyorsanız Zalman C N P S on dört X istediklerinize cevap verecek.